Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü bölümden ikinci kısma geldik. Peygamber kısmı yüz beşinci ayetle başlıyor, yüz on yedinci ayetle bitiyor. Şimdi yüz beş, yüz altı, yüz yedinci ayetlerde Peygamber Efendimiz'e hitap var. وَلِيَقُولُوا dereste. yüz altıncı ayet sen Rabbinden sana vahyedilene uy. Müşriklerden yüz çevir. yüz yedinci ayet velev eşreku kelimesi, müşrik kelimesi, bu ikisi de koddur. Biz bu üç ayeti böyle hatırlayacağız. Peygamber Efendimiz'e hitap. yüz sekizinci ayette onların putlarına sövmeyin. Şimdi bakın bundan sonrası. Burada da bağlar var. yüz dokuzuncu ayette mucizeye bağlı iman. Yani başka mucize getir inanacağız dediler. yüz onuncu ayette iman etmezler. yüz on birinci ayette mucizeye karşı yine inanmayacaklar. yüz on ikinci ayette böylece şeytanların düşman olarak. yüz on üç, yüz on üçüncü ayette kafirlere de bunların fısıldaması. Şimdi şeytanlar ne yapar? Vesvese yaparlar. Oysa Kur'an'ı indiren Allah'tır. Şüpheye düşme. Demek için yüz on dördüncü ayet geliyor. yüz on dördüncü ayette Kur'an'ı indiren Allah'tır. Şüpheye düşme. yüz on beşinci ayette Kur'an tamdır. Bakın şeytanlar bu Allah'ın kelamı mıdır vesaire gibisinden vesvese yapıyorlardı. Buna cevaben yüz on dördüncü ayette Kur'an'ı indiren Allah'tır, sakın şüphecilerden olma demişti. Ve yüz on beşinci ayette de Kur'an tamdır demişti.
Şimdi yüz on altıncı ayete dikkat. Demişti ya şüphecilerden olma sakın. yüz on altıncı ayette eğer yeryüzündekilerin çoğuna uyarsan seni Allah yolundan saptırırlar. Sonraki gelen ayet de bununla bağı var. Şöyle ki yüz on yedincide der ki yoldan sap, sapanı da biliyorum, doğru yolu bulanı da biliyorum der. Ve bu kısımda böylece biter.